Yüksek katlarda cam silmek, dış cephe temizlemek kulağa kolay gelse de bu iş cesaret, dikkat ve emek istiyor.
Yaklaşık e, sektörde sekizinci yılım. iki bin yirmi altı itibariyle dokuzuncu yıla girmiş olacağız.
Bugün yüksek yapılarda geçen bir iş gününe tanıklık ediyoruz. İpli erişim teknisyenliği nedir, zorlukları nelerdir sizler için ekranlara getiriyoruz.
En zorlu yanı haliyle yaptığımız e, çalışmalar tamamen askıda, yüksekte çalışıyoruz. E, o yüzden birinci önceliğimiz, bizim hissiyatımız korku ve endişe e, öncelikle. E, ama bu ne demek oluyor? İş güvenliğini had safhada e, sahaya yansıtmış oluyoruz. E, o yüzden e, bu eğer bu sektöre girecek olan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Öncelikle e, dikkatli arkadaşların dikkatini çok iyi vermeleri lazım. E, ön, ön, sonrasında ekip ruhunu gerçekten taşıyor olmaları lazım. Ardından da en son olarak ciddiyet geliyor. Biz iş güvenliği açısından çok e, had safhada bir çalışma yapıyoruz. E, Türkiye şartlarından ziyade biz Avrupa'yı, e, bir federasyonumuz Amerika, e, SPRAT dediğimiz, e, bir federasyonumuz da İngiltere menşeli de İRATA Federasyonu'na tabiiz. Aynı zamanda biz çünkü arama kurtarma faaliyetleri de gönüllülük esaslı yaptığımız için bu işi tamamen Avrupa menşeli profesyonelce bir ekipler olarak yürütüyoruz. Korku ilk olarak şöyle söyleyeyim, çalışmaya başladığımız esnada e, çok minimum noktada oluyor. Ama sonrasında tabii ki bunu yıl tecrübesi özellikle yenmiş oluyor diyebilirim. Biz şöyle e, proje bazlı değişiyor bu çalışma sürelerimiz. E, ciddi metrajlarda e, günlük dört saate kadar ipte kalabiliyoruz maalesef. E, ama ortalama saat çalışma saatimiz iki saat diyebilirim ipte kalma süresi.
Ee, peki size göre bu mesleğin dezavantajı nedir?
Yıpranma payımız her meslekte olduğu gibi yıpranma payımız e, yıl bazlı e, birikimler doğrultusunda yıpranma payımız gerçekten özellikle fiziksel olarak çok fazla diyebilirim. Bizim projelerimizde şöyle e, tepe noktasından e, sıfır noktasına genelde iniş yapıyoruz biz. E, genelde yani bütün projelerdeki e, başlangıç yani uygulamamız bu şekilde. Ama bazı projelerimizde sıfır noktasından tepe noktasına tırmanış yapmamız da gerekiyor. Tabii ki buna özel spesifik ürün ekipmanlarımız, teknik ekipmanlarımız mevcut. İniş aletlerimiz, e, Türkçe tabiriyle, e, tırmanma aletlerimiz, e, bizim düşme esnasında tut, e, tutacak düşüş durdurucularımız, e, çift kollu lanyardlarımız, çift kollu askı aparatlarımız olarak adlandırdığımız birçok ekipmanımız mevcut. Yani bir on yıl öncesine kadar evet gerçekten sektör azınlıktaydı. E, haliyle ülkemizde de ciddi yüksek yapıların, prestijli yapıların artışı sebebiyle sektör şu an gerçekten e, Ekipman, aynı zamanda e, personel, uzman arkadaşlarımızın eksikliğini görüyoruz, yaşıyoruz. E, nitelikli özellikle, tecrübeli. E, isterim daha fazla artışın olmasını ama dediğim gibi o bulunması gereken önemli özelliklerden bir tanesi ciddiyet. E, ardından ekip ruhunun özellikle gerçekten has safhada ekip ruhunu taşıması, ardından e, dikkatinin çok had safhada olması. E, onun dışında gayet sektörümüz e, iyiye gidiyor.